Merhaba. Bugün bu güzel örneği sizinle paylaşacağım. İlk başta karışık gelecektir. Fakat sırayla takip ettiğiniz takdirde örneğin ne kadar güzel, şık ve basit olduğunu anlayacaksınız. Diğer örnekler kadar basit değil ama örgü bilenler için basit olacak. İlk başta karıştırmadan eğer giderseniz çok güzel bir örnek çıkacak ortaya. Şimdi bu örneği nasıl yapıyoruz? Şimdi ben şişime yirmi bir ilmek attım. Ve baştan iki tane ilmeği düz şekilde örüyorum. İstiyorsanız ilk sırayı not edin. Çünkü daha sonra hep bu sayıların üzerinden gideceğiz. Karıştırmayın, daha basit olsun diye. İki ilmeği düz ördükten sonra şu iki ilmeğimi bu tarafa doğru kesiyorum. Kestim. Normalde kesince önde veya ark veya arkasına ajor yapardık. Bunu da yapmıyoruz. Şimdi dört tane düz öreceğim. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Burada kesmiştik ya. Şimdi burada bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artırıyorum. Şimdi bu üç ilmeği aynı anda keseceğiz. Şu ikisini buraya alalım. Bir ilmeği örelim ve şu iki ilmeği şu iki ilmeği ipim katlı olduğu için yanlış ip seçimi, bir ilmeğin içinden geçirdim. Ne oldu? üç ilmek bir ilmeğe düştü. Tekrar ne yaptıydık burada? dört tane ördük. bir, iki, üç, dört tane ördüm. Bir artırdım. Bir ördüm. Bir artırdım. Tekrar şu son iki ilmeği kesiyorum. dört artırıp dört kesmiş olduk. Arkada farklı bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmekleri kendimize doğru örüyoruz. Anlatacağım yere kadar not edin de karıştırmayın. İlk sırada ne yaptık? iki ilmeği kestik, dört düz ördük, bir artırdık, bir ördük, bir artırdık, üç ilmeği bir ilmeğe düşürdük. Sonra tekrar dört ör, bir artır, bir ör, bir artır ve iki ilmek kes. Arkayı olduğu gibi kendimize doğru ördük. Şimdi ikinci sıraya geldik. Baştaki ilmeklerimizi örelim. Şimdi ilk sırada ne yaptıydık? dört tane düz örmüştük. Bakın.
Şimdi üç düz örüyoruz. bir, iki ve üç tane ördüm. Bir saniye, şurada bir hata oldu. Bir dakika. Pardon, hata falan yok. Baştaki iki ilmeği ördük. Hemen bu iki ilmeğin yanından mutlaka kesiyoruz. Kestikten sonra alt sırada dört tane örmüştük. Burada üç tane örüyoruz. bir, iki, üç. Tekrar bir artır, bir ör, bir artır, bir ör. Şu üç ilmek kestik ya, burayı bütün örgü boyunca bu üç ilmek keseceğiz. iki ilmeğimi bu şişe alıyorum. Bir ilmeğimi örüyorum ve bu iki ilmeğimi içinden geçiriyorum. Böyle yapmamdaki sebep ilmeklerim düz olsun diye. Şimdi ne yapıyorum şu anda? bir, iki, üç ördüm. Bak, artıracağımız yer zaten belli. bir artırdım, bir ördüm, bir artırdım, bir ördüm ve sondaki iki ilmeği yine kesiyorum. Arkayı kendimize doğru örelim. Şimdi üçüncü sıradayız. dört tane düzle başladık, dört yaptık, üç yaptık, şimdi iki yapacağız. Baştaki ilmekleri örelim. Mutlaka yanından bunu kesiyorum. dört, üç, iki tane örüyorum. bir, iki. Bakın zaten artırma yerim belli. bir artırıyorum, bir örüyorum, bir artırıyorum. Ortadaki üçe kadar kaç ilmek kalmış? üç ilmek. iki, pardon, iki ilmek kalmış, özür dilerim. iki ilmeğimi örüyorum ve bu üç ilmeğimi bir ilmeğe düşürüyorum. Bu şekilde düşürüyorum. Tekrar yanından bir, iki, bir artır, bir ör, bir artır. Ne kaldı? iki ilmek kaldı. bir, iki. Arkaları hep kendime doğru ördüğüm için e, zamanınızı almamak adına paylaşmıyorum. Şimdi tekrar baştaki ilmeklerimi örüyorum. Yanından mutlaka kesiyorum. Ne kalmış burada? Bir ilmek kalmış. Bir ilmeğimi ördüm. Artırdım. Bir ördüm, artırdım. Geriye kaç ilmek kaldı? bir, iki, üç ilmek kaldı. Şu ortadaki üç ilmeğimi tekrar kesiyorum.
Kesme işlemi yaptım. Bir ördüm. E, kaç örecektim diye şaşırırsanız bu ajuru takip edin. Bir ajur, bir ör, bir ajur. Geriye kaç ilmeğimiz kaldı? Bir, iki, üç. Toplamda ilmek sayımız, düz ilmek sayımız dört. Kestim ve ördüm. Arkayı sonuna kadar ters örüyoruz. Tekrar öne geldim. Şimdi kestim. Ne oldu? Örecek ilmek yok burada. O zaman ne yapıyorum? Bir artırıyorum, bir örüyorum, bir artırıyorum. Geriye ne kalmış olması lazım? dört ilmek. iki, üç ve dört. Ne yapıyoruz? Bu üç ilmeğimizi kesiyoruz. Ee, şöyle değişik bir kesme metodu göstereyim ben size. Bunu böyle alıyorum. Arkadaki iki ilmeği kesip bir ilmeğin içinden geçireceğim. Bu sefer ne olacak? Şöyle düz bir ilmek olacak. Şimdi bunu kestim. Ne yapıyorum tekrar? Bakın burada artırma var. Ve dört tane düz. Şimdi ilk başta sondaki iki ilmeğimi de kesiyorum. Ee, ilk başta size çok karışık gelecek. Buna inanıyorum ama yapınca bir de söylediğim not alırsanız mantığını hemen anlayacaksınız. Şimdi bu örneğimizin bu sırası bitti. Tekrar devam ediyoruz. Burada ne yapmıştık? Kesmiştik ama e, e, şu daha kesilecek, artırılacak yer kalmadığı için şu şekilde şu iki ilmeğimi tekrar kesiyorum ve bir örüyorum. Ay özür dilerim. Hı, evet pardon, kestim, bir ördüm. Artır, ör, artır. Şimdi geri ilmeklerimi, üç ilmeğimi örüyorum. Baştan bir ördüm, o zaman dörttü. Dörtten bir çıktı, üç kaldı. Burada üç örüyorum. Bakın ortadaki ilmeğimi yine geldim. Bunun düzgün durması gerekiyor. Şöyle çizgi halinde durması gerekiyor. İstiyorsanız böyle tırtıklı da durabilir. Nasıl arzu ediyorsanız. Şöyle yapayım ben şu ikisini.
İki ilmeğimi kesiyorum ve bu bir ilmeğimin içinden geçiriyorum. Tabii siz başka türlü biliyorsunuz, başka türlü de kesebilirsiniz. Birçok yolu var ve ördüm. Ördükten sonra ne yapıyoruz şu anda? Tekrar bir örüyorum. Kesiyorum, artırıyorum. Bir örüyorum. Artırıyorum. Bir, iki, üç. Kestim. Artırdım. Şimdi bakın bu tarafa geldiydik. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. Arkaları kendimize doğru ördüğümüz için arka, arkaları artık göstermiyorum size. İki baş ilmeklerimi örüyorum. Mutlaka yanlarındaki iki ilmeği kesiyorum. Az önce bir örmüştük. Şu şekilde. Şimdi iki örüyorum. Artır, bir ör, artır. Tekrar ne kaldı? İki ilmek kaldı. Benim ipim katlı bir ip çıktığı için hem kameraya bakıp hem size anlatmaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar ağır anlatmaya çalışıyorum zaten. Şimdi ne yaptık? Kestik. İki örmüştük. Bir, iki ördüm. Artır, bir ör, artır, bir, iki ör ve kes. Şimdi bu şekilde ilmeklerimizi bu tarafa doğru kaydırmaya devam edeceğiz. Bakın ördükçe örneğimiz çıkmaya başladı. Şimdi tekrar bu tarafa kaydırdık, bu tarafa kaydırdık. Şimdi şu son sırayı tekrar göstereyim. Aslında örneğin son sırası dediğim burası sıfırlanacak olan yer ilmeğin hani örneğin en baştaki başladığım şekilde oluyor. Burayı ben bir göstereyim. Daha sonra ben size zaten ayrıntılı anlatacağım. bir, iki, üç ve dört. dört tane ördükten sonra ne yapıyorduk? Artırıyorduk ve artırıyorduk. Şimdi ortadaki üç ilmek şu ortasının düzgün durması için. Az önce söylemiştim, dişli durması için üçünü aynı anda geçiriyorsunuz. Fakat böyle düz durması için şu şekilde ilmeği buraya alıyorum.
İki ilmeğimi kesip bir ilmeğimin içinden geçiriyorum ve düz duruyor. Gördünüz mü? Şimdi ne yapıyorum tekrar? bir, iki, üç, dört tane örüyorum. Ve burayı da sıfırladık. En başa dönmüş olduk.
Benim tarafa hiç geçmedim hala.
Ben biraz daha öreyim. Örneği daha bir bütün halde size göstereceğim ve nasıl yapıldığını tekrar açıklayacağım. Bakın örneğimiz yaptıkça bu şekli alacak. Gerçekten çok güzel bir örnek. Önce bu tarafa kaydırıyoruz. Böyle zikzak gidiyor. İstiyorsanız e, şuradaki düz çizgi olacak. İstiyorsanız ben şimdi size tekrar söyleyeyim, anlatayım, not alın. İlk başta şu kısmı yaptıktan sonra daha zaten karıştırmayacaksınız. Baştaki ilmeğimizi ördükten sonra iki ilmek kesip dört tane örüyoruz. Bir ajor, bir ör, bir ajor ve üç tane ilmeği bir ilmeğe indiriyoruz. Peşine dört ör, bir ajor, bir ör, bir ajor ve kes. Daha sonra bu ilmekler şu şekilde devam ediyor. Hani dört tane ördük ya, dört tane ördükten sonra burası üç, iki, bir. Ne oluyor bu şekilde giderken burası kaymış oluyor. Beni takip ederseniz böyle tek tek çok güzel bir örnek elde edeceksiniz. Anlamadığınız yer olursa bana yazdığınız takdirde yardımcı olacağım ben size. Ee, videonun sonunda bir şema bırakacağım. Ondan daha kolay anlayabileceğinizi düşünüyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bakın bu örneğin açıklaması şu şekilde. Ee, bunun resmini çekerseniz daha kolay anlayacaksınız. Bu çarpılar baştaki benim düz ilmeklerim. Bunlar dört ilmek düz ilmek, ajor, düz ilmek, ajor, üç ilmeği bir ilmeğe düşürüyoruz.